Arkadaşlar Borsa Ustam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün hangi hisse inceleyeceğiz? Yayla Gıda'yı arkadaşlar. Biz bu hisseyi neden analiz ediyoruz? Siz yorumlarda belirtiniz. Ben de en kısa sürede analizini yapıyorum dostum. Ancak analize geçmeden önce eğer ki analizi beğenirseniz Borsa Ustam YouTube kanalına abone olursanız ve açıklamadaki linkten Telegram grubumuza katılırsanız sevinirim dostlar. Hemen analize geçelim. Burada arkadaşlar şirketimizin katılım endeksine uygun. Bu tabi buna dikkat eden yatırımcılar açısından gayet iyi bir durum aslında. Satışlar %15 artmış, brüt kar %1, net dönem karı %61 artmış, esas saat karı %9. Yani şu dörtlü arkadaşlar satışlardan FAVÖK'e kadar olan dörtlü kötü performans sergilemiş. Ama net dönem karı yine ortalama, belki biraz daha üstüdür. İşte dolar bazlı baktığımızda yine fena olmayan %15'lik bir seviye, fena olmayan bir seviyede net dönem kar artışı görüyoruz. Bu arada hissenin 2023 4. çeyrek bilançosu hala açıklanmadı. Tabi bu önemli, kritik bir durum. O açıklanınca da daha da detaylı bakabiliriz. Dönem varlıklar %60, duran varlıklar %27 artmış. Tek çeyreğe baktığımızda gayet iyi artışlar ise mükemmel artışlar diyebilirim. Finansal borçlar %76 artmış. Bu bayağı yüksek. Net borç %23 artmış. Öz kaynaklar %10 artmış. Borçlanması biraz fazla olmuş. Çeyreklik satışlar 2,5 milyardan 3,1 milyara. Çeyreklik FAVÖK 229 milyondan 385 milyona. Güzel performanslar gibi gözüküyor. Çeyreklik net kar 218 milyondan yaklaşık 515 milyona. Bu da gayet güzel bir performans. Fiili dolaşım oranımız 31. %31 iyi bir dolaşım oranı. Ödenmiş sermaye 1 milyar. Boyutuna göre abartı bir yüksekte olmasa da yüksek bir sermaye. Öyle düşük sermaye kategorisinde değil. Öz kaynak dağılımında %23 öz kaynaklar, kısa vadeli yükümlülüklerimizin çok yüksek olduğu bilmek lazım. %58 baya baya yüksekse. Uzun vadeli yükümlülüklerimiz ise %18. Şirketin birazcık burası negatif diyebilirim. Çok fazla kısa vadeli yükümlülük borcu var. Öz kaynaktan kapladığı yerde maalesef ki o kadar yüksek değil. FK 10, PD 4.18. Aslında çok güzel FK PD oranı olarak gözüküyor ama rakiplerine göre bakmamız lazım. Yüksek mi düşük mü o zaman öğreneceğiz. Brüt kar marjı ve FAVÖK marjında artışlar var. Öz kaynak karlılığında artışlar var. Net kar marjında bir düşüş var. Cari oran 1.38'den 1.41 seviyesine. Yine cari oran kötü değilse gayet güzel seviyede. Sadece 1.5 üstüne kendi atabilse daha olumlu olacağını şahsen düşünüyorum. Karnemiz karlılık 603, büyüme 604, borçluk 602. Bu karneye baktığımda diyebileceğim şey arkadaşlar tam ortalama bir karne yani. Ne böyle iyi derse mükemmel diyebilirsin ne kötü diyebilirsin. Tam ortasında iyi mi? İyi bence. Ama öyle mükemmel kategorisine koyabileceğiniz bir karne değil. Sermaye arttı mı temettüler? Şirket temettü de artmış 2023 yılında.
%0.61 çok düşük bir temettü. Yani bilmiyorum. Keşke temettü de atmasa, kendi şirketi büyütmeye yapsalar daha mantıklı olur bence. Şahsi düşüncem tabii ki de. Takas analizine baktığımızda yatırım fonlarına bak, 109 milyon satmışlar arkadaşlar. Son 6 ayda bayağı bir satışlar. Onun dışında Gedik Yatırım, İş Yatırım toplamış 6 aylıkta vesaire. Bayağı toplayan aracı kurum var. Yabancılar ne yapmış? Yabancılar Aralık'tan Şubat'a kadar satıp Mart'ta bir toplamaya başlamışlar. Mart'ta güzel toplamışlar. 81 milyon TL'lik toplamışlar. Gayet iyi oran. Ondan önce Ekim-Kasım aralığında da toplamışlar. Umarım yabancı yatırımcı toplamaya devam eder tabii ki de. Fon pozisyonlarına baktığımızda of çok iyi bak. Bayağı fonun içerisinde olduğunu görmemiz gayet pozitif bir durum arkadaşlar. Bayağı bayağı birçok fon içinde var hissemiz. Geri alım programımıza baktığımızda geri alım programı açıklanmış. Ne zaman açıklanmış? Bu 28 Aralık'ta. 29 Aralık'tan 23 Şubat'a kadar alımlar yapılmış ise alınan yerlerin çoğu mesela şu ankinden daha pahalı noktalardan alımlar yapılmış. Gerçekten güzel alımlar var. Açıklayıp alımını da yapmış ise neredeyse %40'ını vesaire bitirmişler bile alım adeti olarak. İnşallah devam ederler. 23 Şubat'ta en son almışlar. Umarım Nisan'da, Mayıs'ta tekrar tekrar alımlar gelmeye devam eder. Bunda tabii ki de bir tabloya desteği oluyor. Gelir tablosuna baktığımızda satış gelirleri 8.8 milyardan 10 milyara, çok abartı bir artış değilse maalesef ki öyle çok da pozitif bir artış değil. Bilanço dönem varlık artışımız 4.6 milyardan 12.9 milyara. Size şunu söyleyeyim, 4 dörtlük bir artış. İşte mükemmel bir artış var arkadaşlar karşımızda. İşte bu artışın en büyük durumlarından biri finansal yatırımlar arkadaşlar. Bayağı artmış finansal yatırımlar. Duran varlıklar 639 milyondan 2.7 milyara duran varlık artışı 4 dörtlük mükemmel bir artış. Duran varlık artışı da bak, dönen duran varlık artışına bayıldım ben şirketin. Gerçekten çok güzel artışlar var karşımızda. Bu da şirket için çok olumlu. Ama kısa vadeli yükümlülüklerimiz 2.6 milyardan 9.1 milyara ve finansal borçlar en büyük kalemlerinden birini oluşturuyor. Şirket çok borçlu yani bu anlamda bayağı bir borcu var maalesef ki. Uzun vadeli yükümlülükler 477 milyondan 202.8 milyara. Oo. Bu borçluk nedir be? <laughs> Çok çok geldi bana. Bu kadar abartı katlanması bilmiyorum. Şirketler inşallah ödeyebiliyordur. Öz kaynaklar arkadaşlar 2.1 milyardan 3.6 milyara. Toplam kaynaklar 5.3 milyardan 15.6 milyara. Ödeyebiliyor mu ödeyemiyor mu? Onlar zaten gözüküyor hep. Burada likit oranı falan. Aslında likit oranı falan güzel. Nakit oranı çok güzel arkadaşlar. Aslında borçuna rağmen cari oranı vesaire fena değilse güzel gözüküyor arkadaşlar.
Arkadaşlar rakip analizine geldiğimizde burada bakıyoruz, piyasa değeri bizim şirketi hemen bir bulalım. Yayla Gıda ne durumda? Ortalama ağırlıklı ortalama 13.82 FK, 4.49 PD oranlarına bakıyoruz. Tamam, Yayla Gıda ne durumdaymış dostum, ona bir bakalım. Yayla Gıda 10.30'da 4.18. Baktığımızda aslında ağırlıklı ortalamanın gerçekten çok abartı aşağısında olmasa da baya baya aşağısında hem PD olarak hem de FK olarak. Bu ne demek dostum? Bak çok basit bir mantığı var. Şimdi 13.82'li FK'm var değil mi senin? Bu kendi şirketi ya 13.82 ağırlıklı ortalama. Yayla Gıda'nın 10.30 FK'sı var. Bu nereden çıkıyor dostum? 15 milyarlık değeri var. Net dönem karını al. 12 1.2 milyar civarı kar ediyor. İşte bunu hesaplıyorlar. Sonuçta arkadaşlar şirket kendini yaklaşık 10 küsür FK'da amorti ettiği çıkıyor. Fiyat kazançı o anlama geliyor aslında. Piyasanın değerinin fiyat net dönem karına bölümü gibi bir durum arkadaşlar. Gerçekten aslında FK olarak falan gayet güzel. Rakiplerine kıyasla baya güzel. Tabi şirketin olumsuz yanları var mı? Burada şu dörtlü mesela çok güzel artmış. Dönen duran varlık artışı güzel ama borçlanma artışı da aynı şekilde yüksek. Tabi çok güzel durumları varken tam tersi kötü durumlarda yaşamış hissemiz. Yayla Gıda hisse grafiğine baktığımızda 11.94'ten bir yılda çıktı 13.98'e, yatırımcısını hiç memnun etmemiş. 2022'de bu yana ne olmuş? 5 lira 67 kuruştan çıkmış şu anki fiyatı 13.98 lira. Abartı artış yaşamamışlar arkadaşlar. 2022 yılından beri öyle çok uçup kaçmamış. Ya bu olumlu mudur? Bence olumludur arkadaşım. Şimdi dedin dostum, sen böyle bir şey niye olumlu diyorsun? Olumlu yanı mı var? Kimse para kazanmamış. Tamam işte güzel yan bu. Kimse bu hisseden daha para kazanmamış adam akıllı. Kazanan da böyle dibi süpürmüş, tavanda satmış gibi. O adamlar adam akıllı kazanmış. 2022 yılında Mayıs ayıymış bak ve %146 artmış. Hemen geliyorsun dolar grafiğine. 2022'nin Mayıs ayına geliyoruz burada. 2022 Mayıs'ı bulabilirsek ha. Alıyorsun burada ne kadar artmış? %104. Kazanca baktığımda ya tamam kazanç var ama dolar bazlı böyle şimdi diğer başka hisselere mesela rastgele gel yazalım bir tane gıda hissesi. Fade. Fade'yi ben ne kadar arttığını gram bilmiyorum misal. Ama ne olmuş? Daha önce analizini yapmışım da hatırlamıyorum şimdi. Şimdi baktığında mesela bu 2022 yılında bu yana ne kadar arttığını görüyorsun. Bu kadar büyük artışlar yaşamıyor. Gerçi bu da bak %165. Bu da abartı artmamış. Yani birazcık çürüttük şeyimizi. Oyluma bakalım karşı <laughs> şeyimiz düştü. Düşüncemiz. Oylum hisse mesela oylum hisse grafiğinde bir yılda %205 vesaire. Yani normalde arkadaşım benim anlatmaya çalıştığım Borsa İstanbul bu kadar yürürken bunun fiyatının bu kadar yürümemesi bence pozitif bir durumdur. En azından şu andaki durumda. Tabii bu pozitif durumun gerçekten pozitif bir duruma dönüşmesi için ne lazım Yayla Gıda için dostum?
Rakiplerine göre FK değerinin daha da düşmesi, daha da FD oranının düşmesi lazım. Şimdi diyorsun nasıl daha da düşebilir? Karşında daha güzel bilançolar, daha iyi bilanço. Yani en azından şu bilançolarla bile devam etsin net dönem karı anlamında. Zaten gideceği yer belli arkadaşım. Baksana 500 küsur milyon kar yapıyor. Geçen yıl 218 milyon kar yapmış. 10 çeyreği aldığımızda buralarda yine güzel kar etmiş. 500, 600, 700 milyon civarında net dönem karı açıklamaya devam ettiği sürece zaten şuradaki FK ve PD oranlarının ne kadar düşeceği ortada. Tabi borçluluğu fazla, o borçluluğunu ödeyebileceği bir şekilde devam edebilirse, dönen duran varlıklarını arttırmaya devam edebilirse bu şirket için çok olumlu gerçekten olur. Ama yapmamız gereken şey biliyorsunuz 2023 4. çeyrek bilançosunda güzel gelmesi gerçekten önemli. Zaten şu an FKPD oranı olarak çok güzel ama daha da güzel, daha da yatırımcıyı cezbedebilmesi için gerçekten daha iyi bilançolarla devam etmesi lazım. En azından şu anki gidişatını koruyabilmesi lazım dostum. O yüzden grafiği olarak dersin bak şaşıracaksınız ama şu grafiği 10 üzerinden 8 verdim arkadaşım. Bilançoya kaç verdin derseniz net dönem karı çok güzel. Tamam, o ortada. Dönen duran varlık artışı mükemmel ötesi. O da ortada. Finansal borçlanmamız birazcık yüksek. Bu birazcık olumsuz. FKPD oranlarımız gayet güzel. Fiili doş oranımız güzel. Onun dışında cari oranımız ortalama diyeyim, güzel demeyeyim, 1.5'u geçememiş. Öz kaynaklı alımımız maalesef ki güzel değil. Karnemiz ortalama en azından. Hiç kötü olmamasından iyidir. Geri alım yapmış mı? Bayağı geri alım yapmış şirket. Bayağı fon yatırımcısı olmuş vesaire. Ya gerçekten katım endeksi de bu arada bayağı olumlu. Ya çoğunlukla ben olumlu yönlerini görebildim. Finansal borçlanması vesaire, şuradaki satış artışlarının yaşanamaması dışında çoğunlukla arkadaşlar şahsen ben bu hissenin iyi yönlerinin kötü yönlerinden daha çok olduğunu gördüm gibi benim için arkadaşlar en azından. Arkadaşlar bilançoya 10 üzerinden 6.5 veriyorum. Hisseye 10 üzerinden grafiğine 10 üzerinden 8 veriyorum. Yayla Gıda beğendim mi derseniz beğendiğim bir hisse oldu arkadaşlar gerçekten. Tabii ki de şunları belirteyim. Anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Eğer ki analizi beğendiyseniz Borsa Ustam YouTube kanalına abone olabilir. Açıklamadaki linkten Telegram grubumuza katılabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.